Yeni Akit gazetemizde Bismillah diyelim manşetleri ve ilk sayfa özetini sizlerle buluşturmaya. Sürmanşette otuz iki yıldır adalet bekliyor, Başbağlar'da dinmeyen acı başlığı yer almış. Ve Gazze ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çağrısı Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan'daydı. Oradan da Gazze ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile alakalı çağrılar yaptı. Birazdan detaylarına bakacağız. Ve linç sırası Cemil Tugay'da, C H P'de konuşanı hain ilan ediyorlar denilmiş. İstanbul'u yağmalayan Ekrem İmamoğlu'na karşı itirafçı, e, itirafçı olanların iktidarın adamları diye karalayan şaibeli kurultay davasıyla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'nu taşa tutan, e, tutturan C H P'lilerin kavgalarına kurban gitmesinden e, yakınan eski Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'e hakaret ettiren Özel, şimdi de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde dönen dolapları yargıya taşıyan Başkan Cemil Tugay'a da linç kampanyası başlattı denilmiş. E, belediye başkanlarıyla alakalı e, devam ediyor gözaltı süreçleri. Az evvel de buluşturduk sizlerle haberini. Adana ve Adıyaman belediye başkanları gözaltına alındı. E, dünün hiç kuşkusuz en önemli haber başlıklarından birisiydi. C H P'li başkana baklava kutusunda yüz on bin avro rüşvet. Yeni Akit gazetesinin de ilk sayfasından verilmiş. Belediye başkanı da, Manavgat Belediye Başkanı da e, tutuklandı. otuz dört kişi beraberinde gözaltına alındı. E, Tunç Soyer de tutuklanmıştı. Müşteki sıfatıyla İzmir e, Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay da yer alıyordu davanın e, içerisinde, e, şikayetin içerisinde diyelim. Yorumcular Cemil Tugay'ın e, kendisinden önce yapılmış olan bazı usulsüzlükleri kendisiyle ilişkilendirilmemesi adına böyle bir e, şikayet ya da ihbar yoluna e, gittiğini ifade ediyorlar diyelim. Diplomada sahtecilikten sekiz yıl istendi. E, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, e, Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasıyla alakalı e, iddianame tamamlandı ve sekiz yıl hapsi isteniyor diyelim. Ve kutsallarımıza saldırıya göz yummayız. RTÜK Başkanı Şahin'in bir ifadesi. Türkiye Diyanet Vakfı Afrika'nın yüreğine su serpti. Yeni Akit gazetemizin ilk sayfasından bir başka başlık. Geldik Sabah gazetesine. Gazze'ye sahip çıkın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne destek olun. Başkan Erdoğan Kafkaslar'daki zirveden dünyaya mesaj verdi. Gazze'deki mezalimin durdurulması için çalışmalıyız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkilerin geliştirilmesini bekliyoruz demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve ilk sayfadan diğer başlıklara bakalım. Yangın mağdurları için devlet seferber denilmiş. Yangınlardan etkilenen vatandaşlara on iki nokta iki milyonluk yardım yapılacak deniliyor. E, tek hayali polis olmaktı, girdiği ameliyatta hayatını kaybetti bir diğer başlık.
Baklava kutusundaki rüşvete suçüstü az evvel de buluşturduk. Birçok gazetenin bugün ilk sayfasından verişe e, en önemli haber başlıklarından bir tanesi dedik. Gazze'de çocuklar açlıktan bayılıyor. İnsanlığa gönderilen rahmet elçisi bir diğer başlık Sabah gazetesinin ilk sayfasından. Hürriyet gazetesine geldik. İşte emekli memurların yeni maaşları e, enflasyon oranlarının açıklanmasıyla e, milyonlarca kişinin e, beklenti içerisinde olduğu durumlarda netleşmiş oldu. Artık yavaş yavaş da uzmanlar tarafından, ekonomistler tarafından kim ne kadar maaş alacak bununla alakalı içerikler, haberler üretiliyor. on birinci haftada çifte derbi, spordan bir başlık ve e, turu değil şampiyonluğu hayal ettim e, başlığı yer almış. Zeynep tenis e, sahasında önemli bir başarı elde etmişti. Yeşil Vatan Savaşçıları, bu ülke sizlere minnettar. Son bir haftada Türkiye'nin dört bir yanında altı yüz yirmi dört orman yangını çıktı. Alevlere karşı verilen amansız savaşın en büyük kahramanlarındansa, kahramanları ise orman işçileri ve itfaiye erleri oldu. Elektrik hatlarını konuşmalıyız. Ahmet Hakan'ın bir yazısından bir kısım yer almış. Hürriyet gazetesinin ilk sayfasında diğer başlıklara bakıp Yeni Şafak'a geçelim. Yapay zekada yerli hamle, üç kardeş buluşması, Hankendi'ye damga vuran kare başlığı yer almış ve diplomadan dokuz yıl hapsi istendi. Tunç Soyer tutuklandı, kansere yenik düştü başlıkları yer alıyor. Yazar Nihat Genç'in vefatına da değinmiş. Yeni Şafak gazetesine geldik. on birinci haftada çifte derbi başlığı Yeni Şafak gazetesinde sürmanşetinde yer almış ve sinemayı Hazreti Muhammed'den mahrum bırakmamalıyız başlığı yine yer alıyor. Nihat Genç hayatını kaybetti de sürmanşette verilen haberlerden bir tanesi. Gazze'deki mezalim bir an önce durdurulmalı. İlk sayfadan önemli bir başlık ve manşet haber. Anayasa Mahkemesi'nden manyak karar, hakaret etti, tazminat kazandı. Anayasa Mahkemesi eski İş Bankası Genel Müdürü Adnan Bali'ye manyak diyen FETÖ firarisi Hayko Bakıt'ı e, hakaretleri e, hakaretten mahkum edilmesini hak ihlali saydı. Yüksek Mahkeme ifade özgürlüğüne müdahale edildiği gerekçesiyle e, Bağdat'a altmış beş bin lira ödenmesini kararlaştırdı denilmiş. İmamoğlu'nun sahte diploma soruşturması tamamlandı. Sahte belgelerle İstanbul'a geldi. sekiz yıl dokuz aya kadar hapsi isteniyor. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun. Baklava kutusunda yüz on bin avro belediyede rüşvete suçüstü Yeni Şafak'ta da yer almış ve Hamas'tan A B D'nin ateşkes teklifine olumlu cevap. Gazze'ye bomba yağıyor. A B D'nin ateşkes teklifine olumlu cevap vermiş olsa da Hamas, Bütün dünya bu sürecin İsrail tarafından sabote edileceğini sanki adını bilir gibi biliyor. İnşallah öyle olmaz. Necmettin Aydın dualarla uğurlandı. Milli Görüş'ün önemli isimlerinden bir tanesiydi. Allah'tan rahmet dileyelim bizler de. on bir dakikada müdahale bile durduramadı. Ee, yangınlarla alakalı yine bir başka başlık Yeni Şafak'tan. Türkiye Gazetesi'ne geldik. Sağlık merkezleri yaygınlaşacak. Sağlık turizminde hedef yirmi milyar dolar denilmiş. İlk derbi beşinci hafta Kadıköy'de, spordan bir başlık. Ayasofya'ya hayran kaldı ee, haberi yer alıyor sürmanşetinde Türkiye Gazetesi'nin. Dehşetten kaçış başlığıyla Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadelesine değinilmiş ve Hankendi'de üç devlet tek millet fotoğrafı, Karabağ'dan birlik mesajı. Erdoğan, Ermenistan işgalinden kurtulan Hankendi'de yapılan zirvede Azerbaycan ve Pakistan liderleriyle dünyaya mesaj verdi. Ve bir diğer başlık, gerilimin perde arkası, kaos planı Kafkaslar'da devrede. Sebep Zengezur koridoru mu diye sorulmuş, ayrıntılarına bakalım az sonra. Tatlı kutusunda rüşvete suçüstü Türkiye Gazetesi'nde de yer alıyor. Zamlı maaş bu ay hesapta, faizde dört puan düşüş bekliyoruz denilmiş. Taksi iş yeri sayıldı bir diğer başlık. Kerkük'te neler oluyor? Önemli bir soru Türkiye'nin ilk sayfasında yer almış. Akşam gazetesine geldik. İlk derbi beşinci hafta. Spordan bir başlık. Dijital tehlike, hayatı kitap oldu. Başlıklar sürmanşetten. Tatlı kutusundan rüşvet çıktı, yüz on bin euroluk baklava. Akşam gazetesinin bugünkü manşeti olmuş. C H P'li belediyeye operasyon deniliyor. Antalya'da C H P'li Manavgat Belediyesi'ne düzenlenen yolsuzluk operasyonunda baklava kutusuyla alınan rüşvet parasına suçüstü yapıldı. sekiz yüz milyonluk yolsuzluk çarkı denilmiş. Zalime karşı dik duracağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından bir kesit. Alevlerle can pahasına mücadele, ölürsek beraber ölürüz. Orman yangınlarıyla mücadeleye değiniliyor. İran dönüşü Gazze'ye bomba. Katiller bunu da yaptı. İran'ı bombalayan İsrailli pilotların uçaklarında kalan mühimmatlar Gazze üzerine, mühimmatları Gazze üzerine bıraktığı ortaya çıktı deniliyor. Ve B B C'de soykırım isyanı başlığı da yer almış Akşam gazetesinde. Milliyet'e bakalım. Bugünkü manşet: Avrupa'dan Afrika sıcağı geliyor, termometre çıldıracak. Avrupa'yı teyakkuza geçiren Afrika sıcakları kapıya dayandı. Yurdun büyük bölümünü kavuracak sıcaklarda dikkatli olunmasını isteyen uzmanlar alınması gereken önlemleri Milliyet'e aktardı, anlattı deniliyor. İsrail'e sessiz kalmayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Kafkaslar'daki e, konuşmasına yine işaret ediliyor. Farklı bir veçesiyle ele alınmış Milliyet'te de o konuşma. Tüm silahlar bırakılmalı.
İmam e, C H P lideri Özgür Özel'in bir ifadesi terörsüz Türkiye süreciyle alakalı. İmamoğlu'na sahte da, diploma davası ve Tunç Soyer tutuklandı başlıkları burada da yer alıyor. Kemankeş karada da tam isabet, savunma sanayinde e, yaşanan gelişmelerden bir tanesi, ayrıntılarını aktaracağız birazdan sizlere. İstanbul Ticaret Odası gazetesi sırada. Cari açığın merhemi turizm sürmanşette yer almış. İstanbul Ticaret Üniversitesi iki bin yirmi beş yirmi altı dönemi lisansüstü başvuruları başladı deniliyor. Ee, İ F M beş G ile teknolojinin merkezi olacak denilmiş ve bugünkü manşet güncelleme ticaretin kaldıraç noktası iş dünyası bin dokuz yüz doksan altıda yürürlüğe giren Gümrük Birliği'nin yenilenmesiyle ihracat hacmini artırmayı planlıyor. Güncellemenin yapılması durumunda katliamlar, pardon kısıtlamalar kaldırılacak. Türk ürünlerinin Avrupa Birliği pazarındaki rekabet gücü yükselecek denilmiş. E, Avdagiç Avrupa Birliği'nin de çıkarına olur demiş efendim. Meslekte gelecek tercihi başlıyor. otuz beş bin kooperatiften dört kıtaya ihracat, zirai don fırsatçıları devrede, ilk sayfada yer alan haberlerden bazıları. Gökvatan'ın yeni gözleri, yerli radarlar, küresel ticarette risk sigortası, kalkınma yolu başlıkları da ilk sayfadan verilmiş. Birazdan ayrıntılarıyla buluşturalım sizleri ve diğer gazetelerin manşetlerine de hızlıca bakıp ilk bölümü tamamlayacağız böylece. Son olarak İstanbul Ticaret Gazetesi'ni buluşturduk sizlerle. Yeni Akit gazetemizin e, manşetini de vermiştik. Az evvel Takvim Gazetesi'ndeyiz. Gazetedeki mesalim son bulmalı. Başkan Erdoğan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın on yedinci zirvesi için Azerbaycan'a gitti. Tüm dünya kritik, dünyaya kritik mesajlar verdi. Ve manşet cehalet değil ihanet. Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadelesine değiniyor. Milat Gazetesi bugün on Muharrem Aşure günü ve Gazze'de her yer Kerbela. Muharrem, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın ayı diye nitelendirdiği, savaşın yasaklandığı barış ayı. Ancak A B D destekli İsrail terör örgütü yardım noktalarını bile vurarak Gazze'ye her gün Kerbela'yı yaşatıyor denilmiş Milat Gazetesi'nin bugünkü manşetinde. Milli Gazete'ye geldik. Manşet haber Şam'da şov yapıyor. Suriye'de elini kolunu sallayarak her türlü icraatları sergileyen İsrail artık işi görsel şova dökerek Şam'a hava indirme operasyonu yaptı. Köpeksiz köyde değneksiz geziyor denilmiş. Orta Doğu'da işgal adımını atmadığı tek nokta bırakmayan İsrail ordusu Suriye'nin başkenti Şam'ın merkezinin on kilometre güneyindeki Yafur bölgesine hava indirme operasyonu düzenledi. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre İsrail'e ait helikopterler saat üç sularında sıralarında e, Yafur bölgesinde hava indirme operasyonu gerçekleştirdi. Geldik Doğru Haber gazetesine. Bugünkü manşet Guterres, Gazze'de son can damarları kesilmek üzere. Gazze'de yaşanan e, açlık ve kıtlıkla alakalı artık dünyadan e, B B C'den bile bir isyan sesi yükseliyor. Artık hangi evrede, hangi noktaya ulaştı oradaki açlık ve e, insanların gıdaya erişimi, buradan bir pay çıkarmak gerekiyor. Diriliş postasına geldik. Ciğerimiz yanıyor bugünkü manşeti. Türkiye yazın en zorlu günlerinden geçiyor. Son bir haftada çıkan altı yüz yirmi dört orman yangınından altı yüz yirmi ikisi kontrol altına alındı. Özellikle İzmir'in Ödemiş, Buca ve Çeşme ilçelerinde süren yangınlar can ve mal kaybına yol açtı. Müdahale ise sürüyor denilmiş Diriliş postasında. Fanatik gazetesine bakalım. Türkiye'de sadece Beşiktaş manşeti yer almış bugün. Yıldız orta saha Benfica ile gemileri yakmaya karar verdi. Türk kulüpleri harekete geçti. Galatasaray ve Türkiye'nin gündemine, gündeminde olduğu konuşulan yirmi dört yaşındaki futbolcunun düşüncesi net. Eğer rotası Süper Lig olursa sadece Beşiktaş'ta forma giymek istiyor. Foto maç, Osimhen transferinde Galatasaray daha şanslı, Aslan'a yakın denilmiş. E, Corriere dello Sport, Victor Osimhen için Galatasaray ve El Hilal resmi teklif sundu ama Nijeryalı forvetin sarı kırmızılı takımı tercih etme olasılığı çok daha yüksek denilmiş. Evet efendim, gazetelerin manşetlerini buluşturduk sizlerle. Kısaca ilk sayfa haberlerine de başlıklara da baktık. Önümüzdeki bölümde detaylarıyla e, buluşturmaya devam edeceğiz sizlere ama şimdi kısa bir araya gidiyoruz.